Arkadaşlar hepinize selamünaleyküm. Hepiniz yepyeni bir YouTube videoma hoş geldiniz ve sefalar getirdiniz. Umarım hepiniz iyisinizdir. Haliniz, keyfiniz de inşallah yerindedir. Bugün bu videoda yedi yıldır oynadığım bu oyunda birçok arkadaşımın, kardeşimin yaşadığı sorunlar var. Bu sorunları halletmek için geldim. Atıyorum hassasiyet, cihazı seken ya da bilmesi gereken ama hani bilmediği için yapamadığı ayarlar ya da ufak tefek ya da aklınıza gelebilecek belki de birçoğunuz için çok büyük etkenler var. Sizlere bu etkenleri bütün şeffaflığıyla, yani hiçbir şey gizlemeden gerçekten ben ne yaptıysam, ne öğrendiysem her şeyi sizler için söyleyeceğim arkadaşlar. Ben umarım bu anlattıklarımı sizler izledikten sonra atlamadan, bütün gösterdiklerimin püf noktasını yaptıktan sonra eminim ki sizlerin daha iyi bir oynayış oynayacağını, sizlerin daha seri oynayış oynayacağını garantisini veriyorum. Yeter ki püf noktalarını atlamadan izleyelim hep birlikte. Dilerseniz kanalıma hala da abone değilseniz kanalıma abone olup bu videoda bir like çok görmezseniz çok mutlu olurum. Attığınız like'lar, yorumlar beni çok mutlu ediyor. Şimdiden hepinize çok teşekkür ederim. İnşallah yaparsanız diyelim ve videomuza hemen geçelim. İlk başta arkadaşlar joystick'ten başlayacağım. Joystick butonunu bakın arkadaşlar, benimki altmış dokuz. Bunu ben kendi parmağımın büyüklüğüne göre ayarladım. Bunu elli yapanlar var. Bunu elli yaptığınız zaman hızlı bir joystick yapmış olmazsınız. Büyüttüğünüz zaman da olmazsınız. Bunu bakın parmağınıza göre ayarlamanız lazım. Yani en rahat nasıl joystick yapabiliyorsunuz? Bu sizin kişisel şeyiniz. Yani ama tercihim altmış beş ila yetmiş beş arasında bir şey yapmanız. Benim kişisel tercihim. Ben altmış dokuz yapıyorum. Hani altmış dokuzda kullanan birisiyim. Ve buradaki hızlı git var. Bakın burada. Bunu en yakınına kadar getirin joystick'in. Zaten daha da aşağıya inmiyor. En fazla bu kadar iniyor. En yukarıda değil, en aşağıda tutun. Butonun büyüklüğünde kendi parmağınızın büyüklüğüne göre ayarlayın. Yani benimki altmış dokuz, siz altmış dokuz yapabilirsiniz. Ve böyle yaptığınız zaman hemen en ufak şeylerde karakteriniz direkt koşmaya başlayacak. Bakın. Görüyorsunuz değil mi? Karakteriniz direkt koşmaya başlayacak. Bunun yanı sıra burada gelişmiş kontrollerde hızlı koşu hassasiyeti var. Bakın bu bazılarınızda, belki de birçoğunuzda ellidedir. Bu şekildedir. Bunu yüze kadar çekmeniz lazım. Bu düşük olduğu zaman karakteriniz koşmaz. Hiç koşmaz. Yani bu şekilde sonuna kadar yükseltmeniz lazım. Bakın arkadaşlar. Bak çok sonuna kadar ittiriyorum. Onda bile zar zor koşuyor. Bakın sonra duruyor zaten. Onun için bunu artık oyunu herkes hızlı oynuyor. Yani seksen beş yetmiş falan yapmayın. Direkt full. Direkt yüze kadar getirelim bunu. Bu sizlerin hızlı koşmanızı ve hızlı joystick yapmanıza sebep olacak. Bunun yanı sıra bakın. Şu karakterin yanına geliyorsunuz. Buradaki çizgileri görüyorsunuz. Hızlı bir joystick gençler. Şu da değildir bu arada, haberiniz olsun.
Hızlı bir joystick bunu ne kadar hızlı oynatırsan yani o değildir. Hızlı bir joystick demek, joystick'ime iyi bakın. Çapraz bir şekilde, bak düz geriye değil, düz ileri, yani ileriye de değil. Çapraz bir şekilde sağ sol geriye doğru ama. Yani şu değil, ileri doğru değil, şöyle değil. Çapraz geriye doğru. Bak bu. Hızlı bir joystick sadece bundan ibarettir. İzleyin. Sizler zaten mermilerin nasıl H S'ye gittiğini farkındasınızdır. Görüyorsunuz zaten. Siz bunu geriye doğru yaptığınız zaman karakter geriye gitmeyecek. Yalnız eğiminiz geriye doğru yaptığınız zaman bakın eğim zaten büyüyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum bakın. Hani bu da sizlerin ateş ederken daha rahat ateş etmenize ve mermilerinizin H S'ye gitmesine sebep olacak bir taktiktir. Bu joystick'i ileri doğru yapmayalım bu şekilde düz ya da geriye doğru düz yapmayalım. Yapmanız gereken joystick tekrar gösteriyorum budur. Yani şöyle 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 hızlı hızlı oynatmanıza hiç gerek yok. Böyle yaptığınız zaman hızlı bir joystick yapmış olmuyorsunuz. Sizlerin yine klasik maçlarda ya da T D M V S'lerinde, arenada yapması gereken her attığının H S gitmesini istiyorsanız yapmanız gerekeni söylüyorum. Her attığınızın H S gitmesi için silah lazeri var arkadaşlar. Bakın şu dürbün olan değil, lazer değil, silah lazeri, tutamak olan. Bu serbest atış isabet oranını yükseltir. Yani geldiğiniz zaman şu dürbün açarak değil de dürbün açmadan bu şekilde yarım saattir yaptığım var ya, dürbün açmadan olan fightlarda böyle rastgele serbest atış deniyor. Bu şekilde atıyorum, bu şekilde mermilerinizin H S'ye gitmesine sebep olur. Siz klasik maçlarda dürbün açmadan, yani bu şekilde değil de bu şekilde fight atıyorsanız siz silah lazerini M dörde takmanızı öneririm. Klasik maçlarda öneririm. Onun yanı sıra T D M V S'lerinde öneririm. Özellikle T D M V S'lerinde kesinlikle tutamak yerine zaten dikey açılı fark etmeksizin silah lazerini kesinlikle tavsiyemdir. Ama hani klasik maçta sprey attığımız zaman tabii ki silahımızın sekmesine sebep olacak. Arkadaşlar klasik maçlarda tavsiye edeceğim tutamak açılıdır. Birçok insan her zaman dikey tavsiye eder. Dikey tavsiyem değildir. Benim tavsiyem açılıdır. Çünkü gençler denedim. Ya çok oyunu yedi yıldır oynuyorum. Denedim ya. Hepsini denedim. Dikey tutamak zaten kendi görevi üstünde yazıyor. Dikey geri tepme kontrolü diyor. Yani yukarı aşağı olan tepmeyi azaltıyor. Dikey yataysa merminin sağ ve sola olan tepmesini azaltıyor. Yani yatay. Bunları ben zaten uydurmuyorum. Zaten üstünde yazıyor. Bakın. Aynı zamanda açılı bir anda dürbün açtığınız zaman nişan alma hızınızı da arttırıyor sizlerin. Atıyorum bir anda arkanızdan adam mı geldi? Hemen bu şekilde ya da sağınızdan solunuzdan nişan alırken hızınızı arttıracak olan dürbün açtığınız zaman tutamak açılıdır arkadaşlar. Yine aynı şekilde söylüyorum, açılıdır.
Bunun yanı sıra dediğim gibi siz dikey geri tepme kontrolünü, bakın cihazı sekenler için söylüyorum. Hangi cihaz olursa olsun, hangi cihaz neyden oynarsanız oynayın. Spreye başladınız. Başlamadan önce cihazınızı çok az bir şey aşağıya indireceksiniz. Başlamaya başladığınız anda, yani mermi çıktığı anda hemen cihazınızı şu şekilde değil tabi. Çok az bir şey aşağıya doğru indireceksiniz. Yani cihazınızı sabit tutmaya çalışacaksınız. Dikeyin görevini siz kendiniz yapacaksınız. Açılı da zaten kendi görevi yatay geri tepme kontrolü ya şu. Kendi görevini yapacak. Ortaya çıkacak olan manzara sadece budur. Yani herhangi bir yatarak sprey atmıyorum. Herhangi bir config hile kullanmıyorum. Sadece videonun başında söylediklerimi yaparsanız sizin de cihazınız ne olursa olsun sekmesi yani maksimum bu olur arkadaşlar. Maksimum budur. Bunu daha da minimum seviye, yani daha da hassasiyetini güzel bir şekilde ayarlayanlar olursa bu sekme daha da azalacağına eminim gençler. Benim hassasiyetlerimi ben sizlere paylaşacağım. Zamanı var. Şimdi ilk başta hızlı oyun, hızlı oyun oynamanız için yapmanız gerekenleri söylüyorum sizlere. Buradaki ayarların aynısını yapmamız lazım. Bakın burada eğilme modunu basılı tut alacaksınız. Hızlı dürbün değişi açacaksınız. Dürbün modunu karmaya alacaksınız. Şimdi size hepsini göstereceğim. Hızlı dürbün değiş dediği hemen altı x atıyorum üç x buradan değişmek, yani çantadan değil de böyle iki saat bilmeyenler için anlatıyorum. Bilenler olabilir. Hani bilmemezlikten gelin arkadaşlar ya da hani siz fazla şey yapmayın. Ben sonuç olarak genel kitleye hitap ettiğim için oyunu hiç bilmeyen insanlar olur. Hemen hızlı dürbün değişi buradan ay- yani ayarlamak yerine hemen şuradan ayarlayabilirsiniz. İşinize çok fazla yarar mı? Evet yarar. Burada yine dürbün modu vardı. Bakın burada hemen şurada. Bunu karmaya alıyoruz. Eğilme modunu basılı tut alıyoruz demiştim. Eğilme modu dikiz oluyor şu. Eğilirken değil de ismi eğilme modu. Niye eğilme modu bilmiyorum. Dikiz modu yapmamışlar. Bakın arkadaşlar şu sağa ve sola eğildiği içindir herhalde. Bakın basılı tut aldığım zaman sol tarafa bastım. Kendim direkt kapattı. Üstünde bak şu an parmağım dikizin üstünde. Çektiğim anda kapandı. Bastım, çektiğim anda kapandı. Hızlılığa bakın. Dürbün modu karma demiştim. Yine aynı şekilde karma da şu şekilde oluyor. Yine dürbün modunun üstünde basılı tutuyorum şu an parmağım butonun üstünde. Çektiğim anda kapandı. K N T vuruşlarında normal kendiniz ayarlayabilirsiniz. Karma olduğu için bir defa bastım. Eğimi koydum. Vurdum. Hani bu şekilde karma olduğu için iki şekilde ayarlayabilirsiniz. Eğilme modunu ama karma yapmanızı tavsiye etmiyorum. Bu şekilde hızlı dürbün değiş ve bunları yaptığınız zaman bu şekilde ortaya çıkacak olan manzara bunlardır gençler. Haberiniz olsun. Bunlar sizlerin seri ve hızlı oyun oynaması için yapması gerekenler.
Bakın ne kadar hızlı dürbün kapatıp açıyorum. Normalde olsa, yani karmada değil de bunlar dokunda olsa, şuradaki dokunda olsa bu kadar hızlı olmaz. Haberiniz olsun. Şimdi gençler, buraya kadar hiç atlamadan izleyenler de varsa onlara da çok teşekkür ederim. Onlar da bir sayımızı belli etsin. Eğer hala like atmadıysanız like attıktan sonra yorumlara bir P U B G Mobile yazsınlar. Ben de bileyim. Bakalım buraya kadar gerçekten hiç atlamadan izleyenler kimlermiş? Ya da şu an duyanlar kimlermiş? Hemen yazsınlar, bir sayımızı bilelim. Burada grafikler var. Grafiklerden bahsetmeden önce gerçek gelişmiş kontrollerden bahsedeyim sizlere. Bakış açısı var arkadaşlar. Bakış açısını doksana çektiğimiz zaman karakteriniz sizin çok uzaydan bakarmış gibi gözükür. Bu şekilde. Bu da sizlerin yakın temasınızın çöp olması demektir. Tek konuşuyorum bak, tek kelime. Bakış açısı ne kadar yüksekse yakın temasınız o kadar kötü olur. Bunu klasik ya da T D M V S'leri hiç fark etmez. Ambar V S'lerin de aynı şey geçerlidir. Bakış açısını her zaman seksen alalım. Telefonlar seksen bir, seksen iki belki yapabilir. Tabletler için özellikle seksen tavsiyemdir. Birinci şahıs bakış açısını çok fazla yani önemli değil. Ben oynamadığım için önemli değil. Birinci şahıs bakış açısı zaten. Pardon, nereye girdim? Bir yere girdik çıktık. Neyse, önemli değil. Bu şekilde bakış açısı oluyor. doksanda kullanıyorum. Ha, memnun muyum? doksanda memnunum birinci şahıs bakış açısından. Çoğu zaman kullandığım zaman alamadığım fight olmuyor. Siz de doksan yapabilirsiniz. Hızlı koşuyu zaten yüz yapın demiştim. Nişan yardımını altı yedi yıldır oynuyorum. Hala açık. Açın arkadaşlar. Nişan yardımını açtığınız zaman mermiler şu şekilde ya da bu şekilde dürbün açarak fark etmeksizin ya da açmayarak. Bakın şu şekilde adama yaklaştığınız anda mermilerin adama gitmesine sebep olur. Klasik maçta da bu, bu şekildedir. Eğiminiz sizin burada da olsa adama gitmesine sebep olur. Nişan yardımının özelliği fazla arkadaşlar. Nişan yardımını açalım. Burada duvar engellemesi var. Duvar engellemesini açtığın zaman şu an silahla bir duvara yaklaştığın zaman hemen kapanır. Bakın atıyorum şurada bir adam var. Şuradan göstereyim. Dışarıda bir adam var. Siz hemen geldiniz. Hemen Toki'lerdesiniz. Geldiniz. Eğim takibi yapacaksınız ama kapandı. Ya bu tarz şeyler önemlidir. Duvar engellemesini hemen buradan kapattığınız zaman duvarın içine de girseniz eğiminiz kapanmaz. Bu da sizlerin eğim takibi yapmasına sebep olur. Bakın eğim takibi yaptım. Hemen çıkıp vurdum. Çok kolay ama hani bilmeyen insanlar olduğu için zorluk çekebilirler. Ama gerçekten bilinmesi gereken ayarlar bunlardır. Burada yine gelişmiş kontrollerde jiroskop var. Jiroskop zaten bilmeyenler için cihazınızı sağa çevirseniz sağa döner, sola çevirseniz sola döner. Hani jiroskopu da açmanızı tavsiye ederim. Cihazı desteklemeyenler maalesef açamaz zaten. Umarım en iyi cihazlar da onlara nasip olur. Bu videoyu izleyen, bu videoya like atan, yorum atmak isteyenlere de inşallah en iyi cihazlar nasip olur. Benim cihazım iPad Pro dördüncü nesil yüz yirmi F P S.
Burada grafiklerden de bahsedeceğim. Grafikler dengeli de oynayanlar var gençler. Dengeli de cihazınızın hem fazla kasmasına sebep olur hem ısınmasına sebep olur. Yani hem de F P S'inizin düşmesine sebep olur. F P S şu an düştü arkadaşlar. altmışa kadar düştü herhalde değil mi? Aynen altmışa kadar düştü F P S'im. Bakın arkadaşlar şu an cihazım kasıyor ufak tefek. Görüntü güzel olabilir ama cihazın dalgalanma var. Yani size ne kadar belli oluyor bilmiyorum. Bunu her cihazda bak her cihazda yapmanız gereken ayar budur. Grafikler akıcı. Grafikler akıcı. Kare hızı en sağdaki hangisi destekliyorsa, yani aşırı yüksek, yüksek, aşırı artık yani sizin cihazınızı bilmiyorum. En sağdaki hangisi destekliyorsa onu alacaksınız. Benim ultra aşırıya kadar destekliyor. Ultra aşırıya alıyorum gençler. Onun yanı sıra burada akıllı ayarla, manuel ayarla diye bir şey var. Bunu yani ben yüz yirmi aldım. Ee, bilmiyorum, yüz yirmiye de tavsiyemdir. Sizler de alabilirsiniz. Bu büyük ihtimalle sadece yüz yirmi F P S'lerde var diye biliyorum. Yani yüz yirminin hepsini kullanıyorum ben. Haberiniz olsun. Renkli, aynı zamanda parlaklığı ben seksen beşte kullanıyorum şu an video için ama normal zamanda yüz kırk yüz elli arası, yüz otuz arası bir şey yaparsanız daha iyi olur sizler için. Burada başka da bir şey, standart ekran var. Sıfırda çok fazla önemli bir şey değil. Buralar bu şekildeydi. Nişangah ve efektler var. Ya bu nişangahı pembe kullanıyorum ben. Efektlerde de gelirsek yine bunlar bu şekilde kırmızıdır. Efektler nereden bakılıyor bilmiyorum. Şu an karıştı herhalde. Efektler gözükmüyor ama sağ mı kaydırıyoruz? Ha, sağ kaydırıyoruz. Ben yeşilde kullanıyorum. Sizin kendi keyfinize göre kalmış olan bir şey burası. Burayı bu şekilde yaptıktan sonra ses aşırı yüksekte kullanmıyorum. Ben yüksekte kullanıyorum gençler. Sizler de yüksekte kullanabilirsiniz. Ya bütün ayarları sizlere bahsediyorum. Hani göstereyim de yanlış bir şey yapmayalım. Şimdi sprey'e gelirsek zaten yapmanız gerekeni söylemiştim videonun başında. Şöyle ufaktan bir gösteriş yapalım. Zaten görüyorsunuz sekmenin az olduğunu. Özellikle spreylerinizi yere yatarak değil arkadaşlar. Bu şekilde yere yatarak değil. Yere yattığınız zaman sağdan, soldan, ne bileyim şuradan, buradan her yerden adam gelebilir. Her, yani her harita için söylüyorum. Yani eğilip dikiz açarak bu şekilde sprey atabilirsiniz. Zaten kullanmanız gereken tutamak açılı demiştim. Şimdi gelelim kontrol kodumuzdan diğer kodları da paylaşmaya. Bakın arkadaşlar üç tane kontrol yeri var. Benim verdiğim kodu en sağdakine yapmanız gerekiyor. Bakın bu benim dört parmak kontrol kodum. Bu dört parmak kontrol kodu, yani en sağdakine uygulamazsanız, üçüncü butonu uygulamazsanız kod geçersiz olur. Siz bunu en sağdakine uygulayacaksınız. Bu benim dört parmak kontrol kodumdur. Bunu aynısını telefonlara ayarlayabilirsiniz. Sadece butonlarını küçültmeniz lazım. Yerleri aynıdır. Yani yerleri aynıdır derken yapmanız gereken sol tarafa ateş, sağ tarafa dürbün aynı hizaya. Dürbünün altına dikiz, sol tarafa ateş butonunu hemen altına joystick. Bunları yaptıktan sonra zaten geri kalan kendi keyfinize göre ayarlayabilirsiniz. Size nasıl kontrol ayarlamanız gerektiğini de söyledim.
Bunu en sağdakine uygulayacaksınız. Bakın bir ve ikiye değil üçüncüye. Şimdi gelelim hassasiyete. Gençler hassasiyeti tek tek gösteriyorum. Bunun sebebi kod geçersiz olursa diye, hani kodu geçersiz oldu diyelim. Çok insan aldı diyelim. Hemen zaten buradan durdurup videoyu ya da ekran görüntüsü alıp galerinizden bakarak yapabilirsiniz diye gösteriyorum. Hatta gelin buluta yükle diyelim. Şu an ayın yirmi sekizi, bu videoda ayın yirmi sekizinde paylaşılacak. Buyurun arkadaşlar, güncel kontrol ve hassasiyet kodum. Dediğim gibi hassasiyet kodu geçersiz olursa on saniye geride tek tek gösterdim. Hemen geriye sarıp yapabilirsiniz. Gerçekten çok temiz ve çok güzel bir video olduğuna ben inanıyorum. Umarım sizler için de öyle olmuştur gençler. Kıymetli vaktinizi hiç almak istemedim. Bildiğim ne varsa hiçbir şey saklamadım sizlerden. Her şeyi aynısını, bildiklerimin hepsini söyledim. Umarım sizler de bu videodan sonra oyunculuğunuzu geliştirirsiniz. Benden bu kadar. Hepinize çok teşekkür ederim. Kanalımıza hala da abone değilseniz abone olup videomu da like atarsanız sevinirim. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanetsiniz.